Hello, hello. Herkese Brezilya, Rio de Janeiro'dan günaydınlar. Saatlerimiz sekiz buçuğu gösteriyor. Şu anda Rio'yu gezeceğiz birlikte. Bugün dop dolu bir gün olacak. Rio'ya geldim. Hep birlikte Rio'nun e, meşhur yerlerini görmeye gideceğiz. Planım çok dolu. Bakalım hepsini bir güne sığdırabiliyor muyuz? Nasıl olacak? Sizlerle nerelere gezeceğiz? Görüşmek üzere. Şimdi otobüse geldim. Beni aldılar. Ee, arkadaşlar bu gezdiğimiz yerlere siz kendiniz de ulaşım toplu taşımayla gidebilirsiniz. Metro, Uber tavsiye eden taksileri kesinlikle almayın. Ama Uber ya da metro kullanılarak bu gittiğimiz yerlere ulaşım yapmanız mümkün. Benim bunu yapmamdaki amaç yerlere giriş bileti ücreti var. Zaten biletler yüz otuz yüz elli mesela Jesus the Redeemer'a yüz elli e, real civarında bir para veriyorsunuz. Onun üzerine ulaşım, metro yedi bir gidiş, e, dönüş desen yedi yani on dört yapıyor falan filan, hepsini böyle toplayınca dört yüz otuz beş real'e aslında tekamül ediyor. O yüzden ben bu turla geliyorum. Çünkü aşağı yukarı aynı, bu turda öğle yemeği de dahil, yani ulaşım, gezeceğimiz iki biletli yer ve ücretsiz birkaç yer var. Onların hepsi dahil dört yüz otuz beş real. Aslında uygun bir e, tur çünkü siz bunları farklı günlerde yapsanız ayrıca ulaşıma para vermeniz gerekiyor. E, ayrıca yemeğe para vermeniz gerekiyor. Her şeyin dahil olduğunu düşünerek hem bilet hem bunlar aşağı yukarı aynı fiyatlara denk geliyor. Belki bir tık daha fazla ama konfor alanınız olduğu için daha güvenli. <laughs> Ve tur rehberi var İngilizce en son. Şimdi arkadaşlar e, şehirden herkesin otellerinden herkesi topladık. Sugarloaf Mountain'a geldik. E, uzun bir sıra var, uzun bir kuyruk var. Şöyle göstereyim. E, bu sırayı bekleyeceğiz. Sonra da teleferikle, liftlerle tepeye çıkacağız. Bir insan gördüm. Dağın hani kaya kısmından iplerle tırmanış yapıyordu. Arkadaşlar dağın dikliği yani şöyle dümdüz. Bayağı delice bir aktivite. Sıranın uzunluğu bu. Bayağıdır bekliyoruz. yirmi dakika falan oldu. Buraya erken saatlerde gelmelisiniz. Az önceki sıra bitti. Şimdi bu sıra var arkadaşlar. Çok fena. Güneşin altında zorlu bir yolculuk. Hala tırmanıyoruz. Bir türlü varamadık.
Yaklaşık bir saattir bekliyoruz. Bayağı uzun sürüyor. Anca şuraya geldik. Ee, en önde ben varım. Bir sonrakinde bineceğim arkadaşlar. Az kaldı. Artık çıkmak istiyorum ya. Çok uzun sürdü. Geldik. Sıradaki benim. Çıkacağız. Buraya gelirken e, isterseniz turlarla gelebiliyorsunuz ya da biletlerinizi online'da alabilirsiniz. yüz otuz dokuz real, Brezilya reali. Biletler online web sitesinden alınabiliyor arkadaşlar. Tavsiyem gelmeden önce alın ve sabahın ilk saatlerini alın çünkü aşırı kalabalık. Hani beklemek istemiyorsanız erkenden gelin ama çoğu insan da bunun böyle olduğunu bildiği için erkenden gelip bekliyor. Ee, yani iyi şanslar dilerim çünkü bakın çıkıyor. İyi şanslar dilerim çünkü beklemesi uzun sürüyor. Sıra bizde boşalsın, hemen şuraya geçeceğim galiba. Bu tepeyi görmektense manzara aşağıyı görmek için şu sağ tarafa sıvışmaya çalışacağım bakalım. Umarım başarabilirim. Haha, zorlu uğraşlardan sonra cam kenarından açmayı başardım. Görev tamam.
Es así, hace ciento diez años. Nuestros cables se conectan a la felicidad.
İyi ki bu tarafa dönük gelmişim. Manzara çok iyiydi. İki duraktan oluşuyor burası. İlk durağına geldik. Ee, sanırım burada minik bir mola veriyoruz. Arkamda çok güzel Rio manzarası. Şu an e, biraz keyif yapacağım. Daha sonradan herhalde burada on beş dakika moladan sonra diğer yere gidiyoruz. Bir, biraz daha üste doğru çıkıyoruz. Şöyle bir alan. Şimdilik e, manzarayı görmeye gitmedik. Bekliyorum. Turum o arkada buluştu. Onlarla devam edeceğiz. Böyle bir meyve varmış. Jackfruit arkadaşlar. Ne olduğunu bilmiyorum. Devasa onların ağaçları. Şöyle bir koridordan ilerliyoruz. Tepeye çıkmak için. Dilek ağacıymış. Burada fotoğraf çekiniyoruz. Gözlerini kapatıp dilek diliyormuşsun. Ee, paranın satın alamayacağı bir şey dilemen gerekiyormuş. Burada dilek diliyorlar ve arasından geçiyorlar. İlk katında mola vermedik. Direkt ikinci kata doğru çıkıyoruz. İkinci katta boş zamanımız olacakmış. Çay, kahve ve açaí.
İçme, e, yemeğe. Şu an direkt oraya gidiyoruz. Başka bir sıra daha ne yazık ki. Şimdi Sugarloaf'a çıkmak için bu sırayı da arkadaşlar çekmemiz gerekiyor. Öğle saatlerinde gelmeyin, çok sıcak. Şu an ikincisine geldik. Karşıdaki dağ Sugarloaf Dağı. Şu anda oraya tırmanabilmek için teleferiğin gelmesini bekliyoruz. Çok iyi değil mi? Manzara mükemmel. Buraya kesinlikle çıkmanız lazım. Tüm Rio ayaklarınızın altında. Şuna bakın. Arkadaşlar tam manzara çok iyi, çok güzel. Ama şaka gibi bir şey oldu. Telefonum sıcaklık uyarısı verip kapandı. İlk defa başıma geliyor. Soğuktan hani takılıp kapanıyordu normalde iPhone'lar. Ama sıcaktan kapandığını ilk defa gördüm ve bu beni aşırı korkuttu. Hava otuz beş derece falan, kavrulduk. Şu an tepeyi dolaşıyorum. Böyle oturabileceğiniz kafeler falan var. Bayağı gidiyor bir yerlere. Şu an öylesine dolaşıyorum. Böyle çok güzel yerler var. Doğa içinde her yerde kelebekler falan var. Farklı farklı oturmaya alanlar yapmışlar. Aşırı hoş. Kesinlikle gelinmeli. Burayla ilgili tek tavsiyem, sakın turla gelmeyin. Çok az zaman veriyorlar. yirmi beş dakika verdiler. Ben burada oturup keyif yapmak isterdim. Ama yirmi beş dakikada sadece her yeri göreyim diye koşturdum. O yüzden buraya kendiniz gelin. yüzde yüz kendiniz gelin. Arkadaşlar manzaramıza baktık. yirmi beş dakikamızı geçirdik. Şimdi otobüse doğru ilerliyoruz. Ee, bence geldiğinize değen bir manzara ama dediğim gibi yirmi beş dakikalık falan gelmeyin. Gelip burada oturup keyif yapın. Kafelere oturun. Öteki türlü cidden bu sıcağa değecek bir şey. O manzara değer. Yalan söyledim, değer. Ee, ama sistem çok kötü olmuş. Çünkü bir tane falan teleferik gibi lift var. Sürekli o dönüyor. Çok az yapmışlar. Yani böyle turistik bir yere bu sistemin daha gelişmesi lazım. İnsanları böyle bekleterek yapamazlar. Çok zor, çok sıcak çünkü hava. Şöyle ikinci katında da yani ilk durakta böyle kafeler var. Ee, mağazalar falan var. Hediyelik eşya alabileceğiniz. Ama üstteki manzara daha iyi.
Şuradaki köprü, oha uçağın kalkışını gördük. Şuradaki köprü Rio de Janeiro City ile e, farklı bir şehri birleştiriyormuş. Ben burayı da Rio sanıyordum ama değilmiş. Şimdi sonuncu lifte bindik. Artık sıralar bitti, rahatladım. Şimdi aşağı iniyoruz. Otobüse, klimaya girmek için can atıyorum. Bugün için çok sıcak bir gün seçmeyin. Çok zor. Aşağıya indik. Otobüse doğru ilerliyoruz. Şurada bir yerdeymiş. Bu değil ama. Minibüsle geldik. Buralarda da böyle hediyelik eşyacılar var. Kendime Brezilya tişörtü almak istiyorum. Ama buradan değil. Daha güzel yerlerden buldum. Şunlara bakın. Şunlardan biri bizim minibüs. Bir an önce içeri girip klimanın altında oturmak istiyorum. Oh be, sonunda güneşin altında başımı güneş geçti. Böcekler yedi bacaklarımı. Sürekli kaşınıyorlar. Bir şey geliyor, patlatıyorum ya. <laughs> Güzel ama yorucu bir gün olacak gibi duruyor. Daha ne kadar gezeceğiz bilmiyorum. dört beş yere daha uğrayacağız. Arkadaşlar şu an bir bilgi öğrendim. En düşük yani asgari maaş sekiz bin sekiz yüz T L'ye denk geliyor. bin dört yüz elli real alıyorlarmış. Şaka gibi bir para. Hani bu o parayla cidden bu insanlar nasıl geçiniyor? Çünkü ya tamam ucuz bir yer, yemek, içecek, her şey ucuz. Ama o maaşla geçinilecek kadar ucuz değil. Çok yani çok ilginç. Bayağı düşük. Ee, sağlık sistemi, sağlık ve eğitim ücretsiz. Ama diyorlar ki eğer çocuğunuz varsa devlet okullarına yollamayın. Çünkü çok tehlikeli ve güzel bir eğitim yokmuş. O yüzden imkanı olanların e, özel okullara yollanmasını söylüyorlar. E, değişik bir ülke ya. Yorumum yok. Favelalar var. Favelalarla e, polislerin anlaşması var. Hani favelalarda olan favelalarda kalıyor gibi bir durum yani. İnsanlar aşırı fakir. Yani cidden görüyorsunuz zenginle fakiri. Fakir çok fakir. Sokakta yaşıyor. Evsiz, sokaklarda yatan, kumlarda ağzı yüzü kumlar içerisinde kalmış insanlar gördüm. Çöpten yemek yiyen insanlar gördüm. Çok ilginç bir yer. Şöyle bir mahalleye geldik. Bir yerde yiyeceğiz, nerede bilmiyorum. Açık büfeymiş. Çok acıktım. Burada Burada kırk dakika zamanımız var. Hızlıca yemek yiyeceğiz. Sonra tekrar gezmeye devam. Açlıktan ölüyorum. Bakalım neler var yiyeceğimiz yerde. Bayağı arka tarafa doğru gitti. İstediğimiz kadar yiyebileceğiz sınırsız. Şöyle bir çekeyim. Neler olduğunu bilmiyorum. Et reyonu, makarnalar falan filan, kroketler. Kafam aşırı karıştı. Ne alacağımı bilemedim. Ne olduklarını da anlamadım. Ama alıyoruz. Şöyle bir şey aldım. Patatese benziyordu. Biraz pilav alacağım. Bir de et alacağım galiba. Köfte var. Brokoli de alabilirim. Makarnası varmış. Bakalım. Şunu çözemedim arkadaşlar. Bilen varsa söylesin. Çok ilginç duruyor. Yani ne bulursan aldım denemek için. Bakalım nasıllar. Köfteyi denemek istiyorum. Çünkü Brezilya'nın et ve et ürünleri, barbeküleri dünyanın en güzel barbeküleri diye duydum. Normal bir köfte. Bifteğine bakıyorum. Hmm. Yumuşacık. Evet. Biftek testi geçti. Güzel. Lezzetli ev yemekleri on üzerinden yedi. Şimdi karnımı doyurdum. Ee, içeceklerimi ödedim. Bir tane meyve suyu içtim. Böyle naneli smoothie gibi bir limonataydı. Çok güzeldi tadı. Bayağı beğendim. Ee, su aldım. Şimdi böyle oturuyorum. kırk beş dakikanın bitmesini bekliyorum. Hızlı yemişim açlıktan. Şimdi şöyle sokağa oturdum. Mahalleyi izliyorum. Mahalle böyle. Rio caddeleri. Aa, şimdi Jesus the Redeemer'a gidiyoruz. Öğrendim. Oley. Favelalardan geçiyoruz. Fast and Furious arkadaşlar burada çekildi. Ben zaten ya dünyanın yedi harikasından birini görüyorum bu turda ya da filmin çekildiği yerleri geziyorum. Favelayı gördüm. En güvenli favelalardan biri burası.
Rio'da kaldığım süre boyunca çok şey öğrendim, gördüm ve yeni insanlar tanıdım. Bu öğrendiğim şeylerden birini sizlerle paylaşmak istiyorum. Ben ve orada tanıştığım arkadaşlarım plajda otururken yanımıza on üç on beş yaşlarında birkaç tane çocuk geldi. Daha önceden çocukların çok sık hırsızlık yaptığı hakkında bilgilendirilmiştik. Bu yüzden ilk başta eşyalarımızın çalınması korkusuyla hepimiz çok gerildik ve çantalarımızı koruma altına aldık. Daha sonradan içimizden bir çocuklarla sohbet etmeye başladı ve gerçekten duyduklarıma inanamadım.
Bu çocuklar hep o filmlerde gördüğümüz ve merak ettiğimiz favelalarda yaşayıp favelalarda okula gidiyorlarmış. Her gün okuldan eve, evden okula yürürken içlerinde acaba bugün silahla vurulur muyum düşünceleri geçiyormuş. Çünkü sıklıkla yürürken sokak köşelerinde ölü bedenlerin yanından geçip silahlı çatışmalara şahit oluyorlarmış. Bunları duyduğumda kanım donmuştu. Filmlerden hikayelerini duyduğumuz favelaların gerçekten bu kadar tehlikeli olduğuna dair e, bir bilgim yoktu. Aynı zamanda inanmıyordum. Ta ki bu çocuklardan dinleyene kadar ve bize bakışlarını görene kadar. En büyük hayallerinin ne olduğunu sorduğumuzda bizim yaşadığımız mahallelerde yaşamak için ellerinden geleni yapmak ve favelalardan kurtulmak olduğunu söylemişlerdi. Gerçekten de tanıştığımız çocuklar ve duyduğum şeyler Rio'ya dair unutamayacağım şeylerden biri oldu.
Şu anda tur rehberi favelaların ne kadar tehlikeli olduğunu anlatıyor. Hani favelalara girip yanlış yola girerseniz öldürülebiliyormuşsunuz bile. O kadar tehlikeliymiş. Yani yürüyorsunuz, ediyorsunuz, aniden hırsızlar yola çıkıyor, atlıyor, silahlı falan sizi soyuyorlar, ediyorlar. Donunuza kadar yani cidden çalıyorlarmış. Ee, öldürülme bile oluyormuş. O yüzden, o yüzden gayet tehlikeli yani. Ama burada bu güzel favelaları, yani en güvenilir denilen favelaları e, turla gezdirebiliyorlar. Turu satın alıyorsunuz ve geziyorsunuz. Ama e, yerli halkı bunu pek önermiyor çünkü o yani aslında favelalar insanların yaşadığı mahalleler. Evet, suç oranı çok yüksek, çok deli şeyler oluyor, manyakça şeyler yaşanıyor. Ama sonuçta hani e, insanların yaşadığı yer, sirk değil. O yüzden tavsiye etmiyorlar. Hani şey A T V'lerle falan böyle safari yaparmış gibi favelaları dolaştırıyorlarmış. Bu yerli halkı hiç sevmiyor. Ama otobüslerle dolaş-, dolaştırılanları da var, yürüyüşü yapılanları da var. Şimdi hem hediyelik eşyacı için, hem tuvalet molası için, hem de biletleri almak için sanırım buradan alıyor. Ee, molaya verdik, on dakika mola. Farklı ulaşım araçları var. Otobüs, tren, en güzelinin tren olduğunu söylüyorlar. Ee, yaparsanız, imkanınız varsa trenle yapın ama en pahalısı da o. Onun haricinde hike de yapabiliyorsunuz. Biletleri online'dan ya da web sitesinden ya da gelince alabilirsiniz.
Fiyatlar şurada yazıyor. Yetişkin seksen dört realmiş. Ama seksen dört bu ulaşım dahil değil galiba. Giriş bileti aynı zamanda farklı biletler alıp şey yapmanız gerekiyor. Ulaşımınızı sağlamanız lazım. Böyle bir biletimiz var. Yapılan hike'ta kırk dakikaymış. Başka minibüslerle daha da tepeye çıkacağız.
We call these t-shirts five.
Bir merdiven varmış, bir de asansör, merdiveni seçtim. Manzarayı izleyeyim diye. Geldik. Şaka mı? Geldik. Dünyanın yedi harikasından birini daha tamamlamış oldum. Rio, Jesus'ın ayaklarının altında. Bunca insan bunu izlemeye geldi. Bu manzaraya. Hiç değil mi? Böyle bir şey. E, fotoğraflara sakın aldanmayın. Hiç gözüktüğü gibi değil. Şu anda kafamı çekmemdeki neden sadece hiçbir şekilde hiçbir yere sığmıyor bu şey. Çok büyük. Ama hayaller ve hayatlar farkı var. Bir bakın. Burası da gerçek. Instagram versus reality yapayım. Reality bu. Bu da Instagram. Yani değdi mi değmedi mi bilemem. Güzel. Bu kadar. Manzara daha güzel bence. Ama bunu da görmedim demem. Dünyada inşa edilmiş en büyük Art Deco e, yapıtı. Şurada. E, Prenses Isabel, e, Brezilya Prenses Isabel'in adına yapılmış, yapılma kararı alınmış bin sekiz yüz elli yılında. E, ellerinin açık olması, yani tabii ki de İsa, Jesus, ama aynı zamanda e, barışı ve insanları welcome'ı, peace and welcome'ı temsil ediyor. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra Katolik kilisenin bazı korkuları olmuş, insanların desteğini kaybedecekler diye. Onun da bir etkisi var yapılmasına. Ellerinin açık olduğu için insanlara e, hoş geldin ve barış temsili veriyor.
Başka da bir şey bilmiyorum bunun hakkında. Dünyanın yedi harikasından biri, yapımı dokuz yıl sürmüş. Acaba neden bu tepe? Hani sabah, akşam, gece, gündüz her yerden her şekilde görebiliyorsunuz. Bence o yüzden. Maracana Stadyumunda şuradan tepeden böyle gözüküyor. Baktım ve çıktım. Şimdi şehrin başka yerlerine gireceğiz. O meşhur merdivenlere gitmeyi düşünüyoruz. Ay çekemedim ama Maracana Stadyumu'na geldik. Böyle dışarıdan bakacağız şu anda. Ama ben buraya başka bir gün gelip içeri girmeyi düşünüyorum. Şehir turumuz böyle devam ediyor. Biraz yani pis, beklediğim gibi bir stadyum değil arkadaşlar. Yani bakımsız, şuna bakın. Yani dünyanın en iyilerinden birisini böyle bırakmazsın yani stadyumunu. Stadyumun içini gezdiğim başka bir vlog yapacağım. O yüzden stadyumdan bu kadar gösteriyorum. İçeri giremedik. Turumuza zaten dahil değildi. Öyle şimdi de merdivenlere gideriz diye düşünüyorum ama hava kararıyor ya. Turu hiç beğenmedim. Biraz dandik bir turmuş. Şimdi otobüse geri, merdivenleri göreceğiz umarım ama merdivenlere de başka bir gün gidip sabah gündüz gözüyle görmeyi düşünüyorum. Issız bir stadyum. Arka tarafındayız galiba ya da ön tarafı, başka girişleri de diğer taraftanmış. Onu e, kontrol edeceğim. Geleceğim biletimi alıp. Seleron merdivenlerini görmek için indik, Lapa'ya geldik. Burası en zengin mahalleymiş. Pek de zengin durmuyor bence. Hemen gösteriyorum. Akşamları tehlikeli oluyor. Sokaklar akşamları nedense bomboş. Galiba on üç milyon insan yaşıyor. Ona rağmen her yer bomboş. Tehlikeli olduğunun kanıtı. Kimse dışarı çıkmıyor ve sokaklar pis arkadaşlar. Burası en zengin yer yani. Ve o meşhur merdivenler gece vakti böyle. İnsanlar böyle kenarlara oturmuş bir şeyler içiyorlar, yemekler yiyorlar.
Merdivenleri çıktım ve geri iniyorum. Benim için bugün bitmiştir. Yemek yiyeceğim. Otelime gidince herhalde duş alacağım, yemek yiyeceğim. Uyuyacağım. Ben bittim. Ama merdivenler rengarenk ve güzel. Değişik bir vibe. Herkes fotoğraf çekiniyor. Ve böylelikle Rio de Janeiro şehir turunu tamamladık arkadaşlar. Böyleydi bugünüm. Biraz yorucu, biraz memnun kalmadım belki. Tipimden de anlaşılıyordur. Görmemiz gereken şeyleri gördük ve bitti. Siz ne düşünüyorsunuz? Rio de Janeiro beklediğiniz gibi bir yer mi yoksa sosyal medyada çok mu abartılıyor? Yorumlara bırakmayı unutmayın. Benim kendi düşüncem biraz abartılmış. Öyle gördüğümüz gibi sosyal medyadaki gibi değil. Bir sonraki videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
And then I stepped into my satin dancing dress. It was split on the side, clean up to my hips. It was.